Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java derslerimize TreeMap kullanımından bahsedeceğim. Bu da bu serideki son dersimiz olacak. Yani son dersimiz derken daha şeylerimiz var ama bu e, class olarak son dersimiz olacak. TreeMap yine map'lerle alakalı aynı mantıkla çalışan bir durum ama bunun da kendine özel bir algoritması var. Onun üzerine çalışıyor. TreeMap'i şu şekilde oluşturabiliriz. Yine bizden e, tür isteyebilir. Biz şu an yine tür belirtmeyeceğiz. Tür olarak buna mesela ne yapabiliriz? Sıra diye bir değişken oluşmasını istiyorum. New diyorum ve TreeMap'i kullandık. Buna neden sıra dedim? Çünkü bu kendi içerisinde bizim verdiğimiz değerlere, anahtar olan değerlere küçükten büyüğe doğru sıralıyor. Bunu nasıl gösterebiliriz? Örnek veriyorum. Bir tane sıra nokta yine put ile bunu düzeltebiliyoruz. İlk olarak mesela buna on değerini verdim. Bu yani anahtar kelimesi on. Bunun değeri de ne olsun? on diyelim. Bu da yazıyla olsun. Ve bunu çoğaltalım bu şekilde. Bu mesela yirmi beş olsun. Virgül deyip bu şekilde yazalım. Buna iki diyelim. Bu da aynı şekilde iki olsun. Ve son olarak da buna da altı diyelim. Ve bu da altı olsun. Bunları şu şekilde ekrana yazdırabiliriz. S S out ile sıra listemizi yazdırmak istersem gördüğünüz gibi iki, altı, on, yirmi beş olarak sıraladı. Halbuki ben burayı karışık vermiştim. Bu kendine küçükten büyüğe doğru sıraladı. Bunda da yine aynı şekilde kendine ait metotları var bu sırada. S S out ile buraya gelip sıra nokta dediğim zaman burada gördüğünüz gibi kendine ait metotları mevcut. Burada gelip sıra nokta dedikten sonra burada mesela first key deyip buradaki ilk anahtarı alabiliriz. Programımızı çalıştırırsak bize neyi döndürerek gördüğünüz gibi ilk anahtar kelimemiz iki, bunu aldı. Neden? Çünkü aslında dediğim gibi burada gördüğünüz gibi ilk anahtarımız iki. Ve sonuncuyu almak istersek de yine İngilizce olarak last key yazarak ana, sonuncu anahtar kelimemiz yirmi beşi alacağız. Dediğim gibi küçükten büyüğe doğru dizdiği için bu şekilde kendi komutları mevcut. Bunun dışında get ile istediğiniz mesela buraya altı yazarsam altının anahtar kelimesi olan bunu bize döndürecek. Programımızı çalıştırırsak gördüğünüz gibi altı yazısını getirdi. Başka neyi gösterebiliriz? Burada boş veya dolu olduğunu sorgulayabiliriz. Burası false dönecek çünkü dolu. Başka remove özelliğimiz mevcut. Burada mesela ikiyi kaldırmasını istesem şuradan artık ikinin kaldırılmış olduğunu göreceğiz. Programı çalıştırırsam gördüğünüz gibi burada değerini de yazdı ama ikiyi kaldırdı. Başka neyi gösterebiliriz bunda? Size'ını yeniden ölçebiliriz. Programımızı çalıştırdık. Gördüğünüz gibi dört tane eleman olduğunu söyledi. Bunun bir özelliği de şu şekilde mesela sıra nokta put diyerek null değer buna ekleyemiyoruz. Mesela Buraya gelip boş dersem, programımızı çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi hata verdi. Bu null değer tutmuyor. Yani boş değer bunda ekleyemiyorsunuz. İlla bir değer olması gerekiyor. Bu arada bu rakamlarla bu şekilde olmuyor. Yani şunu şöyle çoğaltırsam bu da sıra iki olsun. Ve bunun da mesela alfabetik göre sıraya göre sıralamasını istersem bunu direkt şöyle kopyalayayım. Buna ihtiyacımız yok. Şuraya gelip mesela tırnaklar arasında buna C diyelim. Buna E diyelim. Buna P diyelim. Ve bu da tabii ki B olsun. Buraya da ihtiyacımız yok. Bunu da ekrana yazdırmak istersek sıra iki olarak programımızı çalıştırdığım zaman, pardon, bundan dolayı hata verdi. Nasıl sıra iki olacak? Biz programımızı çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi biz burada B'yi en son yazmamıza rağmen burada B buraya geldi. C var. Gördüğünüz gibi C en baştayken artık ikinci sırada, çünkü B önüne geçti. Alfabetik sıraya göre de aynı işlemi yapıyor. Yani herhangi bir farkı yok. Küçükten büyüğe doğru sıralıyor. Şunlar burada şöyle dururken şöyle bir şey de yapabiliriz. For döngüsüyle bunu almak istersek. For döngümüze geliyorum. Burada obje sınıfından bir şey oluşturmak istiyorum. Değer diye bir şey oluşturdum. İki noktamızı koyduk. Sıra nokta entry set dediğimizde şuraya gelip sysout ile şuraya gelip değer dersek bu şekilde programımızı çalıştırdığım zaman bu şekilde geliyor. Bunu tabi türünü değiştirip map nokta entry dediğimizde şuraya tabi tür belirtmemiz gerekiyor. Obje türünde olsun, yani tür belirtmek istemiyorum. String falan karışık gelsin. Şimdi onunla uğraşmak istemiyorum. Şuraya bu sefer gelip değer nokta get key dersem, anahtarı almak istediğimi söylesem bu şekilde gördüğünüz gibi anahtar kelimeler buraya geldi. Şuraya iki yaparsam tabii şunun aynısını buraya da eklemem gerekiyor. Objeleri buraya eklemem lazım. Tür belirtmem lazım. Programımı çalıştırırsam gördüğünüz gibi alfabetik olarak bunları da getirmiş oldu. Alfabetik sıraya göre diziyor. Ve şuraya gelip şöyle bir şey de yapabiliriz. Arada boşluk ekleyelim hatta. Buraya geliyorum. Değer nokta get value dediğim zaman da yine aynı şekilde burayı diziyor. Şimdi burada görmemiz gereken konu şu aslında. Burayı çalıştırırsam bizim verdiğimiz şu değerin hiçbir önemi yok. Anahtar kelimeyi sıralıyor. Yani şurası önemli. Şu da verdiğimiz anahtar kelime neyse onu sıralıyor küçükten büyüğe doğru. Alfabetik veya rakam olması hiç önemli değil. Bu şekilde sıralamaya devam ediyor. Yani kendisi küçükten büyüğe doğru bir sıra yapıyor. Bunun bu şekilde metodu. Diğer metotların hepsini bunda da kullanabiliyorsunuz. Burada mesela Şuraya gelip şöyle yapalım. Sıra nokta dedikten sonra clear dersem programımızı çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi hepsini boşalttı. Ama burası şu ikiyi yazıyor. Aynısını ikiye de yaparsam gördüğünüz gibi bunu da içerisine silmiş oldu. Bunun dışında kullanacağımız başka hangi metotları var? First key falan görmüştük. First entry. System out ile bunu şöyle ekrana yazdırırsak programımızı çalıştırdığımız zaman ilk değerimizi, yani ilk girdiği bu şekilde alabiliyoruz. Bu boş geldiği için şunu silelim. Programımızı çalıştırırsak first entry şurası bizim, yani sıra ikideki, hatta şu sıra olsun. Şöyle yapalım. İlk değerimiz neyi? iki art. Şuradaki ikiyi almış olduk. Küçükten büyüğe doğru dizdiği için. Son girdiği almak istersek last entry ile son değeri alabiliyoruz. Son değerimiz de yirmi beş. Buradaki gibi yani şurasını alabiliyoruz. Kendine ait metotlar var. Yine bunu da iterator ile çevirebiliriz. Iterator'la kullanabilmek için set diyorum. I diye bir şey oluşturdum. Buraya gelelim, sıra nokta entry set kullanarak oluşturabiliriz. Tabii bunu import etmemiz gerekiyor. Bunu oluşturduktan sonra iterator sınıfımızı kullanacağız. Tür istemiyoruz herhangi bir şekilde. Bu da B olsun. Ve i nokta iterator dedikten sonra buraya geliyorum. While'ımızı oluşturduk. B nokta has next diyerek burayı oluşturdum. Şuraya gelip bir tane daha şey olmamız gerekiyor. Map nokta entry diyorum. Tür belirtmemize gerek yok. Bu da C olsun. İsim düşünmek istemediğim için hızlı yazdım. Yani C yazmamın hiçbir mantığı yok burada. Bunu dedikten sonra yapmamız gereken şey B nokta next diyerek burayı bitiriyoruz. Tabi buna bir tür dönüşümü yapmamız gerekiyor. Tabi bu, bu değil. Map nokta entry olarak tür istemediğimi söylüyorum. Artık burada sys out ile C nokta dedikten sonra get key diyerek anahtar kelimemizi bu şekilde alabiliriz. Hatta şöyle başına da bunu nereden aldığımızı yazalım. Return diyerek, yani buradan geldiğini belirtmesi için anahtar kelimemizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi iteratörden bu geliyor. Yanına da şöyle bir boşluk koyalım. Değerini de almak için ne yapmamız lazım? C nokta get value dediğimiz zaman programımızı çalıştırırsak gördüğünüz gibi bunu da bu şekilde aldık. Bu bizim TreeMap kullanımı. Diğerleriyle arasındaki farkı da şöyle gösterebiliriz. Bu şuradaki bizim son şeyimiz. Geeks for Geeks sayfasında da yine kullanımları falan mevcut. Burada da gördüğünüz gibi TreeMap'in kullanımından bahsediyor. Küçükten büyüğe doğru dizdiğini ve miras aldığı sınıfından bahsediyor.
Bunu inceleyebilirsiniz. emreçelen nokta com adresinde de burada da TreeMap'in kullanımından bahsediyor. Burada hangi özellikleri falan var, onlardan bahsediyor. Burada kendi metotları var, onlardan bahsediyor. Size'ını falan alabiliyoruz. İlk girdiği ve son girdiği alabiliyoruz. Burada dediğim gibi remove özelliği var. Onu da şöyle gösterecek olursak mesela buradan S Y S olarak sıra nokta remove deyip mesela on değerini kaldırmasını istersem programımızı çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi buradaki on değerini kaldırdı. Burada şu değerimiz var. Şurada listede artık on diye bir değer kalmadı. Burada da gözükmüyor. Burada da metotları var. Bunları inceleyebilirsiniz. Java'nın kendi dokümanı mevcut. javapoint nokta com adresinde de yine kullanımından falan bahsediyor. Kendi metotlarından bahsediyor. Kullanıcı metotlarından falan bahsediyor. Bunları inceleyebilirsiniz. Programımız nokta com adresinde yine örnekleri ve açıklaması mevcut. Kullandığı metotları var. Onlardan bahsediyor. Burada örnekleri mevcut. Ve burada da şöyle bir şey yapabiliriz aslında son olarak. Burada mesela TreeMap'ten sonra şurayı hashmap olarak oluşturursak bu hashmap olarak kalsın. Hemen altına da bir tane linked hashmap olarak oluşturursak, böyle şöyle yapalım, kopyalayalım ve ekleyelim. Bu da sıra üç olsun. Şunlar aslında artık şuraya ihtiyacımız var. Buna ihtiyacımız yok. Bunların hepsini bir silelim. Şunu kopyalayalım ve aynı şeyleri üç defa eklemesini söyleyelim. Burası mesela bizim sıra iki olsun ve burası da sıra üç olsun. Programımızı çalıştırdığımız zaman bunları tabii değiştirmemiz gerekiyor. Hatta şuraları komple silelim, artık bunlara ihtiyacımız yok. Sadece sıralama mantığını göstermek istediğim için burayı bu şekilde oluşturdum. S Y S out ile bu sırayı gösterecek. Aynı şekilde bu sıra iki, bu da sıra. Aranda boşluk olması için bir tane boş bir system out atıyorum. Bu şekilde, bu şekilde oluşturan programımızı çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi bu trim'i, hatta üstüne de yazalım hangisinden geldiğini. Out ile bu tree, bu hash, bu da bizim normal kullandığımız link. Bu şekilde şu şekilde oluşturduk. Hepsine aynı şeyler vermemize rağmen yani rakamsal olarak da programı çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi burada tree'de küçükten büyüğe doğru sıraladı. Hash'te kendi kafasına göre bir sıralama yaptı. Burada bizim verdiğimiz sırayla alakası yok bu arada. Mesela burada biz sırayı yirmi beşi ikinci sırada vermiştik. Burada yirmi beş bizim karşımıza üçüncü sırada çıkıyor. Linkte ise bizim verdiğimiz sırayla bize dönüş yapıyor. Yani aralarındaki fark bu aslında temel olarak. Birisi küçükten büyüğe doğru sıralarken diğeri kendine göre bir hash kod olarak sıralarken Linked'de bizim verdiğimiz sırayla bize geri dönüş yapıyor. Aradaki fark da bu. Yani temel olarak en temel farkı bu.
TreeMap'in bir de bunlardan farkı içerisinde null değer tutmuyor. O şekilde. Burada da zaten açıklaması mevcut. Burayı Türkçe'ye çevirirseniz buradaki yani son olarak da Geeks for Geeks sayfasında bunların arasındaki farkı da söylüyor. Burada örnekleri de mevcut. Hangisini nasıl kullandığından bahsediyor. Bunu da inceleyebilirsiniz. TreeMap, HashMap ve Linked Map kullanımından bahsetmiş olduk. Aradaki farkı da anlattık. Bu şekilde bir mantığı mevcut. Bu dersimizin konusu da bu kadar. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler.